Babatorik.
Süper Lig'de Gençlerbirliği küme düşmesi matematiksel olarak kesinleşen Antalyaspor'u konuk ediyor. Antalya cephesinde tabii işler bu sene itibariyle baktığınızda tam bir hayal kırıklığı şeklinde gelişti. Benim için Antalya'nın düşmesi biraz sürpriz oldu açıkçası. Hani Samet Aybaba zaten takımı bence çok iyi yerlere götürememişti. Yani bu beni şaşırtmamıştı ama hani sonrasında ben toparlayabileceklerini düşünüyordum. Özellikle devre arasında biliyorsunuz onlar da çok transfer yapan, hatta böyle değerli oyuncular transfer eden ve hakikaten de Süper Lig'e baktığımızda Süper Lig'in hani kalitesini düşündüğümüzde hani arada böyle yani orta sıra takımlarında çok rahatlıkla forma giyebilecek tecrübeli oyunculardan kurulu bir takımdı. Ben şaşırdım düşmelerine. Gençlerbirliği haftayı 2-0 öne geçtiği maçta 3-2'lik bir mağlubiyetle bitirdi. Bir kere bu moral bozucu bir durum her halükarda ama oyuna baktığımızda özellikle ikinci yarıdaki Gençlerbirliği oyunu hani bu mağlubiyeti neredeyse çağırdı diyebilirim. Biraz daha önde basıp biraz daha kapanmak yerine, yani çok becerebildiği bir şey değil Gençlerbirliği'nin hani baktığımızda lige. Yani bunu iyi yapan takımlardan bir tanesi olduğunu söyleyemem ben Gençlerbirliği'nin gol yeme anlamında. Hani 40 gol yemişler. O yüzden biraz daha böyle gol atma, hücumda zenginlik onlara daha çok faydalı olabilirdi bu hafta itibariyle ve o gelmeyince de işler pek olumlu yansımadı. Ve bir mağlubiyet var, moral bozucu bir mağlubiyet, öyle geliyorlar. Nizamettin sarı kart cezalısı, Gençler Birliği'nde forma giyemeyecek, onu söyleyelim. Yani Antalya küme düşmüş takım olarak geliyor. Hani nasıl bir kadroyu dizilişiyle çıkarlar, bu önemli. Yani az kadroya yer verir mi Fuat Çapa, bunu bilmiyorum ama ben pek zannetmiyorum. Biraz daha rotasyona gidecektir. Gençler Birliği'nin hala bir hedefi var. Şu anda matematiksel olarak kovalayacaklardır son ana kadar. Trabzon'la biliyorsunuz bir Avrupa şeyi var. Hani 6 puanlık bir fark var. 2 hafta kaldı. Hani 2 averajı bilmiyorum. Tam olarak hatırlamıyorum. Ama öyle bir şans varsa o şansı da kovalamak isteyeceklerdir. Yani o biliyorsunuz Fenerbahçe'nin de gidemediği için Avrupa'ya. Avrupa şansını son ana kadar kovalamak isteyeceklerdir. O yüzden ben evinde oynayan Gençlerbirliği'nin maçın favorisi olduğunu düşünüyorum ve kazanmaya yakın taraf olarak görüyorum. Maçın hani zorluk derecesinde Antalyaspor'un çıkaracağı kadro belirleyecektir.